Evet arkadaşlar, yeni sponsorumuz hesap nokta com nokta tr. Bu siteden en güvenli ve en hızlı şekilde Zula altın alabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken siteye kayıt olmanız. Aşağıda yorumlar kısmında linkimi bırakacağım. O linkten kayıt olursanız bana destek olmuş olursunuz. Kayıt olduktan sonra arama kısmına girip Zula yazmak. Oradan kategorilerde Zula'nın e, ürünlerini görüyorsunuz. Zula altını kısmına geliyorsunuz. En uygun fiyata burada Zula epinleri satılıyor arkadaşlar. Buradan nasıl almanız gerektiğini bilmiyorsanız eğer yukarıda bakiye yükle kısmına tıkladığınızda orada e, size bir seçenekler verecek. Hangi yöntemle yüklemek istediğinize dair bakiyenizi. Orada bakiye yükledikten sonra atıyorum on altı bin iki yüz elli Zula altın alacaksınız. iki yüz dört lira yüklüyorsunuz. Bakiye siteye düştüğü zaman gelip burada satın ala basıyorsunuz. Oradan sonra sağ üst kısımda siparişlerime geliyorsunuz. Burada şu an benim siparişim olmadığı için gözükmüyor ama burada aldığınız ürünler gözükmekte. Oradan hepinizi kopyalayıp oyuna yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Ekstra yapmanız gereken bir şey yok. Hadi o zaman videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan hesap kasma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Hemen bakalım. En son altındık. yüzde doksan sekiz kalmışız. Bir maç sonra zümrüte çıkacağız anladığım kadarıyla. Ondan önce size bir duyuru yapmam gerekiyor. Aytekin artık hesap serisi yapmayacak. <laughs> Bilginiz olsun. İşlerinden dolayı bu seriye tek devam edeceğim. Nelerimiz eksik bir bakalım. Ne kadar paramız var? yüz on iki K. Ama silahımız yok. Marketten alabildiğimiz bir şey var mı bro? Level ne bizde? yirmi üç. Yani bu levelle alabileceğimiz pek bir silah yok gibi ya. Ne deneyebiliriz? N F L Pro var. C S zamanından kalma bir silahla devam edelim ya. A K'den devam. A K'yi aldık. Şimdi bir de bıçağımız lazım. Bize bıçak vardı bir tane. Kelebek. Onu da bir üç gün alalım abi. Yani şu an setlerimiz okeyledik. Abi bir tane kostüm şeyi var. Bu ne lan? Eldiven çıktı. Bende olmayan bir karakterin eldiveni çıktı. Daha başka yapabileceğimiz bir şeyler yok sanırım. Ben direkt maça geçeyim. Maç bulduğunda oraya atlarız. Heh, Çin oynuyoruz. Savunmadayız. Hadi bakalım. Ne salıyorum yerden? Önümde biri. Çıktım. Bir. Biri kırık duydum. Yanlış duymuşum. Biri L'de. Değilmiş. Allah. Korktum. Korkudan ateş edemedim. Öyle gelinir mi? Yine aynı taktik. A'dan rush diyorum. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Var mı daha gelecek? Var mı arttıran? Aa, avuk gördüm yerde. Çöktüm direkt. Yani ne varsa takmışsın ki kanka bu silaha. Abi A U G'un adabıdır. Her şeyi takmazsın. Sade olur biraz. Sade. Bu ne? Her şey var. Aha, B attı bu sefer de bir de. B'den rushlayalım. Bu ne? Biraz bomboş. Base'inize geldim bro. Ne işin var? Bir tane.
Senin ne işin var? Bu da kırk tarafıdır o zaman diye düşünüyorum. Yanlış düşünüyormuşum. Nerede? Heh, helal.
Zula kazandı.
Bir sürü görevim oluyor. Bir sürü.
Bomba bölgelerini koru.
Ödüllerimizi alacağız. Şimdi gidelim kırıktan aşağı. Allah. Var mı? Varmış. Geri kaç. Bir tane nade salla. Pozisyon değiş. Geldim. Bu bir. Bir tane daha var. Allah'ım vuramıyorum.
Zula kazandı.
Ölmedim. Ben midden gidecektim de herkes mid'e gidiyor ya. Salladım neydi? Base'e yatıyorlar galiba. Vallahi base'e yatıyorlar. Nereye bakıyoruz hocam? <laughs> Allah kahretmesin. Adam kendi doğduğu yerde. Michael solunda. Düz ilerle, sağa dön. Düz.
Zula kazandı.
Sen bir B'den yaralım ya. Bizim ağrı girdi bir anda. Bunlar base yatıyor ki. Ben niye ben niye tryhard'a dönüyorum? Base yatıyor. Bize beşim var buranın. Oğlum rush attı. Oo. İlk defa rush attı. Rakip. Allah. Midde la adam. Eee Michael ne yapıyorsun Michael? Garaj. Kanka tak tuk tak tuk koşuyorsun yanımdan.
Bomba kuruyor herhalde ya.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Helal. Daha çarı yükselteceğiz. İtem artı basacağız, edeceğiz.
Bomba imha edildi.
Onu yapacağız, bunu yapacağız.
Zula kazandı.
Zart zurt. Hadi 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 hadi. Yine bir A'dan bir aşımız var gibi. Sen şöyle bir neydi atsam ne olur? Bir değer mi? Ne yapıyorsun lan deli? Peki kanka. El patron beni yatırdı aşağı. Bu ne iğrenç silah kanka. Iy, bu el cacık gibi. Bu el patlar. Ya ne yapıyorsun be kardeşim benim? Adam koşturuyor gidiyor. Ateş ediyor bir de öldürdü zannedip sağa falan dönüyor. Ah Michael'ım ah.
Zula kazandı.
İlk takım fena değil ya, vuruyorlar. Aytekin şerefsizini aratmıyorlar.
Bomba bölgelerini koru.
Sattı gitti. Şöyle geldik. Hop bir de hop bir de geldik. Neydi attılar? Kırıktan. Okey. O da neydi? Attı. Ona mermim değmiyor. Midde adamı vuruyor. Oy. Oğlum artı sıfırla T B S'e tek attım lan. Yine ne buldularsa takmışlar ya. Ee nerede bu millet?
Zula kazandı.
Aa, Michael kill aldı. Helal Michael'ım. Yine A'dan bir aşımız var. Vurma. Oğlum açık koşarsın dedim. O kadar ince nasıl döndün lan sen? Michael'ın yemi geliyor. Ha gayret dayım benim. Şimdi seriden ben bir bitireyim bura.
Bombayı kur ve patlat.
Seriye öbür maça geçelim. Şöyle bir neyse sallasam buradan bir pikler gibi hissediyorum ben. Demedi. Elemanlar A sayda mı gelmedi gerçekten? Peki. Silah nasıl sekiyor la? Her şey var ki silahta. Şıngır diyor silah elime alınca. Şıngır diyor. Aklım çıktı. Böyle ses mi gelir lan oyunda? Falcon gelme, o benim kilom.
Kola solun deme.
Yok ya. Nerede solumda bro? Adam kırık koşuyor. Vurdum. Hık. Ona da bir tane. Heh mesela. Silah biraz sadeymiş. Biraz. Çok değil. Böyle silah daha mantıklı ya. Ne bu her şeyi takıyorsunuz. Asaleti kalmıyor silah birader. Bunu salladık. Devam ediyoruz. İlerlemeye devam. Bu bir. Koş mele. Avukla bambaşkayım ki galiba ya. Yanlışlıkla vuruyorum.
Nerede?
Uy. Karanlık karanlık. Dövsene de şunu. Çok iyi vurdu lavuk. Eee kanka. yirmi ikiye beş. Bana A U G lazım galiba acilen. Çar otuz üç level olması lazım ki ya. beş K Z P'miz var. Onunla level atlamayı denesek mi acaba? Yeni bir hediye. Görev kasamızdan Kaos nadir kasa gelmiş. Okey. Kaça kaç? yirmi ikiye beş. Güzel. Ve zümrüt yüzde üç olduk. O da, o da güzel. O da güzel. Kasalarımıza bir bakalım aga. Bir tane silah kasamız var. Bastım. Basmaz olaydım. Remington beş bin X P. Aa, level aldım lan. Bir daha aç. Bir daha X P versene bana. Yani. Statistik sıfırlama geldi. Güzel. Kral destemiz var bir tane. Açtım bakalım ne verecek. Aha destansı. Ver abi kuantumu. Bari bundan güzel bir desen ver de.
Oğlum desen dedim bana sadece çöpleri attın la. Bir tane de materyal kutumuz varmış. Onu da hemen açalım bir hızlıdan. Şimdi bir saniye. Şurada level almak için ben ne alabilirim ki? Bakıyorum hemen. Yani burada kaos nadir kasa en mantıklısı olur galiba. Yok. Kar tanesi. Çünkü buradan çıkabiliyor. Kaç tane alabiliyorum? iki bin dokuz yüz elli bir tane yok. Bir, on tane, on üç on dört tane alabiliyorum. Bence kafi. Bunu deneyelim ya. Level alalım da silah alalım doğru düzgün. Aldım abi. Direkt seriden level almamız lazım. Kasalarımızı aldık. on beş adet, on altı adet kar tanesi. Hemen başlıyoruz. Yıldız verme. Para verme. Aynen X P ver. Düzgün X P ver ama. Düzgün X P ver. X P ver. X P ver. iki bin verme. Allah kahretmesin seni. Eee ey amcı. Oğlum bir yüz, bir yanlışlıkla yirmi beş bin ver la. Heh, level aldım bir tane. Ne oldum ben? Oğlum ben zaten yirmi beş değil miydim? Peki. Hızlı doldurma attı. iki K Z P attı. beş yıldız attı. Büyük baş. Vallahi büyük baş geldi. Bunları alak bari, belki ödüllerden bir şeyler verir. Buna Zula Pet sahibi diyor. Bunu aldım. Materyallerimizi açalım. Görevlerimizi de verelim. Başarımlarım var. Şu ödüllerden de aslında iyi toplayabiliriz ha. Şu ödüllerimizi de alalım. Bu premium istiyor, onu alamıyoruz. Bu ne kanka? Bu ödülü de alayım. Bu ödülü de alayım. Budapest'e nereye geldik? Bu ne? Leyla Kurt. Bu ne? yedi bin beş yüz güzel. Tamam. Bu ne? Başarı arttırıcı. Hoş. O iki bin materyalimiz var burada. O da güzel. Tamam, şimdi geri gelelim. Görevlerimiz vardı galiba bir iki tane daha orada. Görev. Görevler alınmıyor. Bunlar alınmıyor. Tamam. Yokmuş. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Önce bir materyallerimizi açalım. Ver abi materyalleri. Bize yedi gün hızlı doldurma vermiş. Şey, zırh vermiş. beş bin Z A'ya aldığımız. Yani güzel güzel dizdik. Yanlışlıkla. Ama bizim X P'ye ihtiyacımız var. Ne Z A, Z P'ye ne de başka bir şeye. Ben galiba A K'ye artı deneyeceğim ya. Basabiliyor muyum? Basabiliyorum. Arkadaşlar A K'ye artı deniyoruz. Bismillah. Hadi kanka geçer bu geçer. Güzel, artı bir. Bir daha yükselt. Güzel. Devam. Bu da güzel. yüzde elli beş oranına düştü. Yarı yarıya yaktık. La geç la. Zaten göz zoruyla alıyoruz materyali. Heh, aferin oğlum böyle. La yüzde otuz beşe bir geçirsene.
Allah be. Neyse A K'mize artı dört bastık. Artık bir silahımız artı dört. Güzel oldu bu. Özelleştirde bir şeyimiz var mı ya bu silahta? Bunlar benim değildir herhalde. Benim mi lan bunlar? Aa, A K'mde benim bunlar niye var? Nereden çıktı bro? Bu ne kanka? La susturucu güzel bir şey çıkaydın ya ya. Altın susturucu da çok çirkin duruyor ki kanka buna. O zaman böyle kullanacağız abi, yapacak bir şey yok. Dolunay desenli A K yeni silahımız. Hemen diğer maçı başlatayım. Maç bulduğu zaman videoyu oraya geçiririz. Aha favela.
Bombayı kur ve patlat.
Saldırıda başlarsan karşının rankı güçlü mü oluyordu? Öyle bir şey vardı galiba. Neyse yeni silahımıza hemen bir deneyelim bro. Ananı. Alttan ben gireceğim, sen kapıdan gir, bitireceğiz oyunu. Allah belanı vermesin.
Açıldım griye.
Helal oğlum, çok iyisin. Devam et öyle. Oy. Helal lan sana kaptan. Helal lan. Sen...
Dayı bak şöyle oynarsak sezon sonu şampiyon.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen öyle kardeşim benim. Ben gidiyorum, sen de sudan git şimdi.
Ben alttan mı?
He alttan git.
Tamam.
Allah. Allah kahretmesin seni. Bir tane site vardı, vurdun mu onu? Helal kardeşime benim. Dur la dur, ne yaptın? Helal la kaptan.
Elim ayağıma dolaştı lan. Ben üstten bu sefer.
Ne oluyor lan?
Kanka ne asist yaptım ya.
İyisin galiba. Allah.
Ney?
İyisin diyorum, iyisin.
Yok be.
Kapı giriyor.
Alt.
Şuraya bir ney salladım. Oradan aşağı atladım, beni vurmayın. Bu bir. Bu iki. Oy. Katliam.
Lan Çakır dayı peşimden gelme ya.
Oy oy oy. Hemen sudan.
Aytekin ya.
Sen tanımıyor musun Aytekin Aga?
Yo.
Allah. Yalandan vurdum. Sen dünya, oyunun en iyi sniper'ı nasıl tanımazsın ya?
Ne valla tanımıyorum ya.
Bombayı kur.
Zula'nın Süper Ligi olduğunu biliyor musun? Zamanında.
Onu biliyorum. Ya onu biliyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş falan.
Peki oradaki Vons'u bilmiyor musun?
Galatasaray. Kanka valla YouTube'da ismi ne?
Vons işte.
Allah Allah. Bir çıkaramadım ya. Ahmet bir tane çekin ya.
Yalnız bir şey değil mi? Artı dört A K yıkıyor etrafı. Ama A K'nin tutuş birazcık weak gibi sanki. O keşke bir X'lense güzel olabilirmiş.
Allah'ım. Bıçak bıçak. Allah'ım tamam. Lan yapma. Hay Allah belanı. Adam kendi belinde yatıyor ya.
İzle o zaman kardeşim.
Tamir gelir, tamir gelir. Lan canı yok oğlum adamın, girdi. Heh, adamı dalga geçiyor.
Eyvah eyvah. Elim tutmadı ya aga, pardon.
Oğlum ben, ben şakasına söylüyorum ya.
Devam. Bunu attık.
Değmiyor. Bırak beni, bırak. Köşede bam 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 tarıyorum vücuduma.
Ha ne örüyorsun komando?
Çocuğun ses niye bu kadar fazla kanka bak. Yırtarım don atleti şimdi. Kapı giriyorum ben.
Bir dayı ben de alttan giriyorum.
Allah kahretsin sizi. Hadi bakalım savunma. altı üç. Şimdi bunlar base'ten çıkmaz diye yorumluyorum. Şuraya bir Allah zıplaya hopla. Ne yapıyorsun oğlum? Kendini nasıl öldürdün lan? Kapıdan çıkıp benim iki kişiye bir tekim var ya. Helal Rambo. Bu da öldü. Bir tane mavisi var. Bu da öldü. Bu aşağıdadır. İndim.
Saldım sana ha.
Vur vur görürsen vur ya, salma. Yalnız artı dört A K harbi dediğim gibi fena değil. Benim hoşuma gitmeye başladı. Bak çıtırdan artı sıfıra göre daha iyi. Karşı üç kişi kaldı. Karşı dayanamıyor. Hadi kanka bak dalgana, böyle vuruş mu olur? Oy, ban yedim ki. Oğlum vuruşa bak, bu ne? Ne yapıyorsun lan, oraya zorluyorsun? Ben şuradan alttan gitsem seriden.
Kamaşır ya. Helal.
Burada bir yerde. Heh.
Rankı niye dayı?
Zümrüt dayı. Şuradan neydi? Atamam gerçi oraya. Şöyle sallasam, koşsam. Geldim buraya. Çıktım buraya. Bir. Allah, bir de kaldık. Ha, kendi doğduğu yerde. Kendi doğduğu yerde. Allah Allah. Koşarak tarayacak. Elinize sağlık arkadaşlar.
Allah'a emanetsin.
Yine attık top break. Dolunay desenli A K'miz ile. Bir tane daha kasamız oldu. Hadi bakalım. Güzel bir şey verir. X P ver bir. yüz bin X P kafi. Allah'ım sen büyüksün. Görevimiz var mı ya başka yapmadığımız? Biten. Ee, görev kalmadı. İstatistikler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zümrüt yüzde yirmi beşiz. Bu hangi rank onu bir elitti galiba. Elit rankına çıkacağız. Az kaldı. iki maça iki üç maça elit oluruz. Bu bölümün özetinde ne yaptık? iki maç attık. iki maçı da yendik. Güzel bir şekilde. A K'mize artı dört bastık. Level atlamak için kasalar açtık. Ama ne yazık ki sadece iki level alabildik. Onun haricinde bize verdikleri görevleri tamamlayıp materyal kasıp A K'mize dediğim gibi artı bastık. Bence güzel bir video oldu. Ben eğlendim oynarken. Siz de video izlerken eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.